Sevgili yaylar, yeni ayın etkisi yurt dışı eğitim konularına yeni başlangıç yapacağınızı müjdelemekte. Hafta başı harcama, ödemeler ön çıkar, öne çıkarken hafta ortası yeni ayın etkilerine sevineceksiniz. Hafta sonuna doğru kariyerinizde gelişmeler, enerjinizi yükseltecek, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Hafta sonu sosyalleşeceğiniz, dostlarınızla keyifli zamanlar geçireceğiniz anlara gebe. Ve sevgili oğlaklar, yeni ayın etkisi yeni harcamaları, beklenilmeyen ekstra harcamaları gösteriyor. Ortak gelirlerde sürpriz kazançlar da elde edebilirsiniz. Hafta başı ilişkilerinizden yana canınız sıkılabilir, empati yapmanızı tavsiye ediyorum. Hafta ortası yeni ayın etkisi sürpriz gelişmeleri beraberinde getirecek. Hafta sonuna doğru eğitim, uluslararası konularla ilgili gelişmeler sizi sevindirebilir. Hafta sonu aile ve sevdiklerinizle geçireceğiniz zamanlarda iletişime dikkat. Sevgili kovalar, yeni ayın etkisi ikili ilişkilerinizde var olan problemleri açığa çıkartıyor. İş hayatınızda karşınıza çıkacak eski ve yeni fırsatları doğru bir şekilde değerlendirme zamanı. Hafta başı çalışma arkadaşlarınızla aranızda yaşanacak gerilime özellikle dikkat. Hafta ortası yeni ayın etkilerini deneyimleyeceksiniz ve hafta sonuna doğru harcamalar, ödemeler başınıza artacak ve hafta sonu uzaklara kaçma, dinlenme zamanı. Ve geldik sevgili balıklara. Sevgili balıklar, yeni ayın etkisi aile bireylerinizin sağlıkla ilgili güzel gelişmelerine de aracı olabilir. Çalışma ortamınızla ilgili değişimler söz konusu. Hafta başı sevgiliniz varsa çocuklarınızla ilgili problemler yaşanabilir. Hafta ortası yeni ayın etkisini günlük akışınızı sekteye uğratacaktır. Hafta sonuna doğru ikili ilişkinizde çıkan sorunları çözmeye çalışacaksınız. Hafta sonu aşırı harcamalara özellikle dikkat. Haftanız güzel geçsin.